Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve emma ba'd. Değerli müminler, bugünkü hadis dersimizde alacak olduğumuz hadis-i şerif yine müellifimizin Tevbe ve <clears throat> İstiğfar adlı bapta veya İhlas ve İyi Niyet adlı bapta zikretmiş olduğu hadislerden birkaçı olacak veya sonuncusu olacak. Evet. Bu hadisimizde uzun bir hadis-i şerif ve hepimizin bildiği bir hadis-i şerif esasen, ama hatırlamakta fayda var. Hadisimiz şöyle. وَعَنْ Ebi Abdurrahman Abdullah bin Umar İbn el-Hattab radıyallahu anhuma kal. Ebu Abdurrahman Abdullah bin İbni Ömer, Allah kendisinden de babasından da razı olsun, söyler ki Semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Peygamberimiz şöyle demiş. İntalaka thelâthetu neferin mimmen kâne kablekum hatta âvev el-mebîte ilâ gârin fedehalûhu. Sizden önce yaşayan kavimlerden birinde üç kişi bir yolculuğa çıkarlar. Yoruldukları zaman bir mağaraya dinlenmek üzere girerler. Fenhadarat sahratun minel cebel. Dağdan bir kaya, büyük bir kaya parçası yuvarlanarak feseddet aleyhimul gâr. Mağaranın girişini kapatır. فَقَالُوا اِنَّهُ لَا يُنْجِيكُمْ مِنْ هَذِهِ السَّخْرَةِ اِلَّا اَنْ تَدْعُوَ اللّٰهَ تَعَالَى بِصَالِهِ أَعْمَالِكُمْ. Aralarında derler ki Sizi, bizi bu kayadan yapmış olduğumuz salih ameller kurtarabilir. Yapmış olduğumuz salih ameller ile Allah'a yalvarırsak buradan kurtulabiliriz derler. Burada şunu görüyoruz değerli müminler. İnsan dua ederken yapmış olduğu ibadetleri, salih amelleri duasında zikredebilir. Ya Rabbi, şu amelimi senin rızan için yaptıysam, şu dertten, şu kederden beni kurtar veya şu dilediğimi kabul et gibi dualar yapılabilir. Dualar içerisinde ameller vesile olarak kılınabilir. Amellerimizi söyleyerek dua edebiliriz. Onları vesile yapabiliriz. Ancak daha önce de belirtmiş olduğum gibi falancanın hatırı için duamı kabul et şeklinde bir dua Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu dualar arasında yer almaz. Falancanın senin katındaki makamı ile sana yalvarıyorum şeklinde bir yalvarış Peygamberimizin öğretileri arasında yer almaz. Falancanın ibadetlerini, namazını, niyazını, orucunu, sadakatini, imanını vesile kılarak sana yalvarıyorum, benim de duamı kabul et ya Rabbi demekte sünnette yeri olmayan bir yalvarış ve dua şeklidir. Sünnette var olan dua şekli nedir? Duada vesile kılabileceğimiz şeyler, işte bu hadis-i şerifte bir tanesini görüyoruz. Salih ameller. Ya Rabbi şu ameli senin rızan için yaptıysam duamı kabul et. Ya Rabbi şu amelim hoşuna gittiyse bizi bu kederden kurtar. Ya Rabbi senin için şu yerde sana itaat etmek için, sana olan sevgim yüzünden, saygım yüzünden senin razı olacağın şekilde davrandım, hareket ettim Ya Rabbi. Eğer niyetim burada salih ise sen de benim şu duamı kabul et Ya Rabbi diye dua etmek sünnette vardır. Bu hadis-i şerifte de bunu görüyoruz.
Bir kayanın, mağaranın ağzını kapatmasıyla orada hapsolunan, hapis kalan üç kişi amellerini, salih güzel amellerini vesile kılarak, aracı kılarak, anarak, zikrederek, Ya Rabbi hoşuna gittiyse bu amelim, Ya Rabbi senin rızan için yaptıysam bu ameli, sen de bizi bu dertten kurtar şeklinde dua etmeleri sünnette vardır, doğrudur ama bir başkasının ameliyle burada dua edilmemiştir. Mesela bu üç kişiden biri, Ya Rabbi benim amelim yok, ben miskin, günahkar biriyim ama benim dayım var ya hocadır. Dayımın da çok güzel ibadetleri var, çok güzel namaz var, niyazı var. Ya Rabbi dayımın namazı hürmetine beni de bu kederden kurtar, bu problemden beni kurtar şeklinde dua etmemişlerdir. Veya benim bir hocam var, Ya Rabbi benim çok günahım var, amelim de yok. Ben tembelim, yapamadım. Ama benim bir hocam var, onun çok güzel amelleri var. Gündüzleri oruç tutuyor, geceleri namaz kılıyor. Ya Rabbi onun kıldığı, gündüz tuttuğu oruçlar hürmetine, onun gece kıldığı namazlar hürmetine sen beni de affet veya beni de bu dertten kurtar şeklinde bir dua olmaz. Neden? Çünkü o başkasının yaptığı ameldir. Onunla senin alakan yok. Varsa yaptığın bir şey ortaya çık. Varsa bir ibadetin, bir hayrın, bir güzelliğin, bir salihliğin varsa onu dile getir. Başkasının amelinden sana fayda yok. Başkasının gayretinden sana fayda yok. Camiye geliyorsun, namaz kılıyorsun. Bu sadece sen kendi adına yaparsın bunu. Çocukların adına bunu yapamazsın. Veya sevdiklerinin adına bunu yapamazsın. Senin camiye gelip de namaz kılmanla birlikte kimsenin sırtından, yükümlülüğünden namazın farziyeti sakıt olmaz, düşmez. Herkes kendi yaptığıyla Allah'ın huzuruna gidecek, yapmadığıyla da mahcup olacak. Herkes yapmış olduğu hayırlı işlerle övünür, Allah'ın huzuruna gider. Ya Rabbi senin rızan için yaptıysam kabul et ve beni de şu dertlerden kurtar şeklinde dua etmesi sahihtir, doğrudur. Sünnette yeri vardır. Ama bir başkasının yapmış olduğu, ben yapmadım ama başkaları yapıyor, onların yapmalarının hürmetine sen beni de bağışla şeklinde bir kolaycılık, üç kuruşa hani sözüm ona, yani sözüm Şeyse yani yanlış anlaşılmayacaksa hani 3 kuruşa 5 köfte misali, Ya Rabbi sen beni de onların hatırına cennete koyuver demek biraz yanlış oluyor. Biraz değil, bayağı bir yanlış oluyor. Tembellik alameti oluyor. O yüzden Peygamberimiz başka bir hadisinde akıllı kişi ahireti için hazırlık yapan kişidir der. Aciz kişi ahireti için hazırlık yapmayıp da kıyamet günü el aman diyen kişidir. Kurtar beni ya Rabbi, ben yapmadım, ben ettim, sen etme diyen kişidir. Aciz kişi. O yüzden acizlerden olmayacağız. Ne kadar ibadeti eksik, namazsız, oruçsuz kişi varsa, ne kadar şeytanın emrinde yürüyen, haramlarla yürüyen, gıybetlerle yürüyen, içkiyle, kumarla hayatını geçiren ayyaş sarhoş takımı varsa, bunların hepsi aciz kişilerdir. Ahirette el eman diyecekler ama onlara herhangi bir fayda vermeyecek bu pişmanlıkları, bu acziyetleri. Biz ettik, sen etme ya Rabbi, sen kerimsin, sen gafursun demeleri ahirette fayda etmeyecek. Neden? Bunların dünyada olması lazım. Allah tevbeyi dünyada geçerli kılıyor, ahirette değil. Pişmanlığı dünyada geçerli kılıyor, ahirette değil. Güneş battığı yerden doğmadıkça tevbe kapısı kapanmayacak. Güneş battığı yerden doğmaya başladığı andan itibaren tevbe kapısı kapanmıştır. Ondan sonra Ya Rabbi biz ettik sen etme. Ya Rabbi sen gafursun, rahimsin, say dök. Allah'ın 99 ismini o ana kadar belki bilmiyordun ama o zaman öğreneceksin mecbur. Gafursun, rahimsin, Rahmansın, Gaffarsın. Say dök. Bunlar hiçbir fayda etmeyecek. Çünkü güneş artık battığı yerden doğmuştur. Kıyamet kopmaya başlamıştır. Hadisimizin devamına bakalım. فَقَالُوا dediler ki insanlar innehu la yuncikum min hâzihi sakhra.
Demek oluyor ki bunların mağarada kapandığını gören başka insanlar da var ama kaya çok büyük olduğu için insan gücüyle mağaranın ağzından uzaklaştırılacak bir vaziyet yok. Dolayısıyla diyorlar ki sizi bu kayadan ancak salih amelleriniz kurtarabilir. Demek ki onların orada salih kişiler var. Geliyorlar, diyorlar ki bu kayadan sizi sadece Allah kurtarabilir. Allah'a yalvarın, yalvarırken de salih amellerinizi zikredin. Belki Allah sizi kurtarır. فَقَالَ رَجُلٌ مِنْهُمْ, onlardan biri diyor ki, duaya başlıyor tabii. Allahümme, başlıyor duaya. Ey Allah'ım diyor. Kâne li ebevâni şeyhâni kebîrâni. Benim anne babam vardı. Yaşlıydılar. Ve kuntu la agbiku qablehuma ehlen ve la malen. Onlara süt vermeden önce, onların karnını doyurmadan önce ne hanımımın, ne çocuklarımın, ne de evdeki hayvanlarımın karnını doyuruyordum. Önce onları doyuruyordum, ondan sonra çocuklara yöneliyordum, ondan sonra evdeki hayvanlara bakıyordum. Ve la efendim, devam edelim. فَنَأَى بِي طَلَبُ الشَّجَرِ يَوْمًا فَلَمْ أَرِحْ عَلَيْهِمَا حَتَّى نَامَا. Günlerden bir gün odun yapmak için uzaklara gitmişim de dönüşüm biraz geç oldu. Geç kaldım. Geldiğimde baktım ki onlar uyumuşlar. فَحَلَبْتُ لَهُمَا غَبُوقَهُمَا فَوَجَدْتُهُمَا نَائِمَيْنِ. Geldim hemen sağılır hayvanlardan süt sağdım. Kaplarını onlara götürdüm, süt kaplarını. Baktım ki onlar uyuyorlar. فَكَرِهْتُ اَنْ اُيْقِظَهُمَا. Onları uyarmayı yanlış gördüm. Uyarmayayım dedim şimdi, uyuyorlar. Uygun görmedim. وَاَنْ أَغْبِقَ قَبْلَهُمَا أَهْلًا وَلَا مَالًا. Onları içirmeyince de çocuklara da süt vermeyi uygun görmedim. Çünkü alışmış değilim ben böyle bir şeye. Yani sürekli anne babama süt veriyorum, ondan sonra çocukları doyuruyorum. Böyle olunca çocuklara da vermedim. Çünkü Bu bir saygı gereği, sevgi gereği. Önce aciz yaşlıların doyması lazımdır dedim. Şimdiye kadar da böyle yaptım. O gün de öyle yapmak için azmettim, bekledim. Uyansınlar, aha uyanacaklar, aha şimdi uyanırlar. 5 dakika, 10 dakika derken iş uzadı. Uyanmadılar. فَلَبِثْتُ وَالْقَدَحُ عَلَى يَدَيَّ. Kadeh yani süt kabı elimde olduğu halde ne yaptım? Bekledim. Ne zamana kadar? Fecir doğana kadar. Entaziru istiqazahuma hatta beraqal fecru.